Annem dindar bir kadın. Menzil cemaatine gidiyordu. Menzilci şeyh Ankara'ya geldi. Biz de gittik. Önüne diz çökenleri gördüm. Şimdi bak az önce menzille alakalı konuştuk zaten. Ya kardeşim biz Türk'üz. Türklerde adet olan şudur kardeşim. Bir büyüğüne, bir yaşlına ne yaparsın kardeşim? Hürmet edersin değil mi? Hürmeten elini öpersin, başına koyarsın. Bir yaşlı bir zat, bir amcan gelsen ne yaparsın? Dizinin dibine çökersin. Bir hizmet etmek için. He, bunu yapmayana zaten insan denmez yani. He, menzil cemaatinden gelenler de kimdir kardeşim? İşte ya Gavs Hazretleri'dir zaten peygamber torunu konuştuk. Ya da sofiler gelmiştir. Ya arkadaş büyük bir zatsa illaki saygı olarak bir insan bir insanın önünde saygı olarak eğilir. Ya bugün kardeşim neydi bile, hangi dine taptıklarını bile bilmedim. Neydi? Protestan mıdır o Japonlar? Kardeşim yani bir insan karşısında bile saygıdan böyle iki büklüm oluyorlar. He, onlara gelince aa ne kadar saygılı diyen insanlar Müslüman bir şeyhin önünde saygı için eğildiği zaman bunlar şirk diyor. Bakın hocam ben normalde yalan söylemeyeyim. Sizi yolda görsem terörist derdim, küfrederdim. Herkes de bize küfrediyor. Ben anlamıyorum ki arkadaş ya. Neyse onu zaten görüştük. Söv kardeşim, günahımız o. Günahımıza kefaret olur. Beni ateist sayfasında görmüş. Bana sövüyorlarmış ateistler. Orada bizim sohbeti izleyip gülmüş. Huri falan deyince hoşuna gitmiş. Sonra bizi YouTube'da bulmuş. Sonra bizi çok sevmiş. Allah sevgisini arttırsın. Allah ehli sünnet olan sevgisini arttırsın. Ben sizin her türlü sevgi saygı çerçevesi içerisinde konuşurum hocam. Saygısızlık etmem asla. Ben yirmi bir yaşındayım. Önceden oruç tutardım. Sabah namazına giderdim. Kadınlara bakmazdım. Kur'an okurdum. Kur'an ezberlemeye çalışırdım. Hatta kırk sayfasını ezberlerdim. Kardeşim Allah için uyuyoruz ya. Allah rızası için. Sen namaz kılmış adamsın. Oruç tutmuş adamsın. Sabah namazına gitmek her Müslümana nasip olmuyor. Nasip meselesi. Bir adam sabah namazına gidemiyorsa kendinden şüphe duysun. O kadar açık konuşuyorum. Kim olursa olsun. O adam sabah namazına kalkmıyorsa kendinden şüphe duyacak. Bak kadınlara bakmazdım diyor. Bugün Hacı Hoca bile böyle rasathane gibi böyle gözler fıldır fıldır. Bak bakmıyorum diyor. Ne güzel. Ne oldu da bu hale geldi? Sonra diyor çıkarlar için dinleri kullananları görünce inanmaktan vazgeçtim. Al sana bak cevap. Bu çok ama çok gereksiz bir kelime. Bilmem sahtekar hocayı gördüm, dinden soğudum. Bilmem sahte şeyhi gördüm, dinden soğudum. Ya kardeşim her sahte şeyi görünce İslam'dan niye soğuyorsunuz? Ben anlamıyorum ki ya. Sahte doktor var, gitme hastaneye. E ben sana söylüyorum kardeşim. Bir tane sahte doktor, soğusana hastaneden. Kan kaybından öl o zaman. Ne yapacaksın? A, gitmem lazım, ölüyorum. Ya gideceksin kardeşim. İlla ki gideceksin. O hocanın önüne dikey gitmezsen yatay gideceksin. Mecbur gideceksin.
O hocanın musallasına yatacaksın. O morga gireceksin. Seni yıkayacaklar kardeşim. Ama Müslüman zannedip yıkayacaklar. Sonuçta ama gideceksin. He, bu klasik bir laftır. Zenginin kötüsünü gören paradan soğumuyor. Hocanın kötüsünü gören dinden soğuyor. Bu işte şeytanın çok güzel bir oyunu. Bak ben her zaman söylüyorum kardeşim. Şeytan işini profesyonel yapıyor. Dört dörtlük yapıyor. Hiç kusur yapmıyor. Bak şeytan işini çok güzel yapıyor. Ama biz yok kardeşim ya. Gerçekten bak. Ya şeytandan biraz ders alın ya. Bak çok ciddiyim bak. Bu lafımı da çevirirler ha. Salak salak yerlere çevirirler. Şaşırmam yani. Şeytandan ders alın. Ama ne ders alacaksın? Şeytan bir insanı cehenneme sokmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Yapmıyor mu kardeşim? Bak bir hacı abi anlattı. Ben diyor Bakırköy dedim hızlı takılıyordum diyor. Şimdi elhamdülillah sapasağlam zımba gibi. Ya diyor arkadaşlar beni çağırıyordu. Gel bira içelim. Yok arkadaş gelmiyorum. Ya gel mübarek. Ya arkadaş param yok. Tam gel param benden. Ya arkadaş şey gel biram benden. Ya arabam yok. Gel arabam benden. Bak görüyor musun? Nasıl çalışıyor? Peki bir Allah kulu şuraya sohbete adam getirmek için kardeşim gel. Gelmiyorum. İyi tamam gelmesen gelme. Bu ha. Gelmiyorsan gelme. Git geber git. Bu kadar valla bir de bela, Allah belanı versin niye sohbete gelmiyor? Bak adam ne yapıyor? Param benden, arabam benden, biram benden diyor ya. Sen hiç dedin mi? Gel arabayla seni alacağım, kapıdan alacağım, kapıya bırakacağım, yemek ısmarlayacağım, çıkışta çay içeceğiz, çorba içeceğiz. Bir kere dedim acaba? He? He. Demezsen işte bak o yüzden diyorum şeytan. Şeytan işini çok güzel yapıyor. Yaptırıyor da. Şeytan gücü yetmediği zaman insan şeytanlarını kullandırıyor. Biz ne yapıyoruz kardeşim? Beceriksiziz arkadaş. İş yok ki, icraat yok. He. Sen madem namaz kılan, oruçtan birazcık İslam bilgisi olan insansan kardeşim, biraz düşünmek lazım. Şeytan insanı düşündürür bak. Çok düşündürür. İnsanın aklına çok ama çok sual gelir. Acaba şöyle mi? Acaba böyle mi? Ya Allah Allah. Allah var mı? Haşa ve kella. Din var mı? Ya bunlar yaşandı mı? Ya yaşanmadıysa bak. Çok sual soran insan kendine ne kadar çok fazla soru sorarsa kardeşim o kadar çok cehenneme doğru yol alır. Bak bu lafı unutmayın. Dinle alakalı, İslam'la alakalı kendine, dışarıya bir insan ne kadar çok soru soruyorsa kardeşim o kadar yoldan çıkar. Ha, soru derken şöyle işte mesela ne dersin? Ya hocam böyle bir hata oldu, sehif secdesi yapmam gereken, böyle sorular değil. Ya bu acaba vakitler işte şöyle mi? Ya Kur'an'da namazla alakalı çok bir şey geçmiyor. İşte vakit geçmiyor. Ne bileyim işte onun detayı yazmıyor, bunun detayı yazmıyor. Acaba işte bu hadisler uydurma mı? İşte çok da uydurma hadis var. Böyle böyle sualler birikir, şeytan adamı patlatır kardeşim. Ondan sonra iyi bir insan olmak için neden dinlere inanalım? İyi bir insan olmak için Müslüman olmaya gerek yok. Bunu söylüyorum. Yani kafirlerin de iyileri var. Ha bu iyiler cennete gidecek anlamına gelmiyor.
Ben bunu her zaman söylüyorum. Bak mesela Cristiano Ronaldo örneğini veriyoruz. Allah iman nasip etsin. Amin. Amin. He. Niye? Aa ya çok iyi insan. Bana çok söylüyor. Hocam diyor Ronaldo dua etsene diyor. Ya mübarek dua ederiz Ronaldo da. Kardeşim başka Müslüman, başka iyi insanlar da var. Onlara niye? Bak niye mesela özellikle diyorlar Ronaldo? Adamın iki yüz üç yüz milyon takipçisi var. Bir Müslüman olsa diyor belki işte en fazla ya olsun on kişiye, on beş kişiye vesile olur. Ama iyi bir insan eğer iman etmezse giremez. İnne dine indallahil İslam. Allah Celle Celaluhu indinde tek din İslam'dır. Bu kadar. İslam'a girmeyen, iman etmeyen giremez kardeşim. Ayet var ya. Allah Allah. Ne kadar iyi olursa olsun. He, kardeş ne diyor? İyi bir insan olmak için neden dinlere inanalım? Ya arkadaş, iyilik ayrı bir şey. Müslümanlık ayrı bir şey. Hristiyanlık ayrı bir şey. Tamam iyi ol, fark etmez. Ben sana iyi ol derken kafir olanını demiyorum. Kötü Müslüman da var mı? Var. İşte bu kötü Müslümanlar yüzünden kötü Müslümanlar yüzünden insanlar dinden soğuyor. O yüzden biz her zaman diyoruz ki güzel ahlak. İnsanlara karşı güzel muamele. Muamelene dikkat edeceksin. Muaşeratına dikkat edeceksin. Ama nerede? Ben Türkçü bir insanım hocam. Ben bu Türk, Türkçülük meselesinden nefret ediyorum kardeşim. Irkçılık, kafatasçılık. Türkçüde bir şey yok kardeşim. Türk'üz elhamdülillah. Müslümanız ama Türkçü değiliz. Türkçülerin çoğu da kardeşim Facebook'ta ben bunu çok dikkat ediyorum. Adam Türkçüyüm diyor, böyle profiline bakıyorsun kardeşim. Gavurdan beter ya. Gavurdan beter Türkçü. Yani haşa Türklüğü böyle bir ilahlık gibi görüyor. Ulu, en üstün ulu ırk Türk ırkı. Yok böyle bir kardeşim ya. Allah indinde en üstün kişi takvalı olandır. Ne renk, ne dil, ne bir şey, ne fark, hiçbir şey değil kardeşim. En güzel, en üstün şey takva. Müslümanın takvası.